Ne oluyor yine ya? <gasps> Ne yapıyorsun lan? Sen kimsin? Ne? Ne diyorsun lan? Anlamıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya sen niye konuşmuyorsun? Lan. Merhabalar, beni tanıyorsun. Ben Profesör Fatih. Yani kendimi elli kere tanıtmama gerek yok. Paranormal olaylardaki ve paranormal olayları çözmedeki profesyonelliğimi biliyorsunuz. Asla küçümsenmeyecek bir profesyonelliğim var. Ve bugün tekrar That's My Not That's Fuck. Bugün tekrardan That's Not That's Bugün tekrardan That's Not My Ne? Oldu mu şimdi he? Oldu mu? Oldu mu? Hoşuna gitti. Bugün tekrardan That's Not My Neighbor oynuyoruz. Bana mailden küfürlü bir şekilde bu oyuna yeni bir mod geldiğini söylediniz ve ben de paranormal profesyonelliğimi kullanıp bu oyundaki yeni modu tokat manyağı yapacağım. Önceki modu kolayca yenmiştim ve benim için böyle oyunlar bir kereliktir. Bir kere yenerim ve benim için biter. Ben bir daha çekmem aga. Nightmare mod. Kabus modu. Eyvah eyvah. Yeni oyuncular için tavsiye edilmez. Ben yeni bir oyuncu değilim. Ben her şeyi incine cincine kadar bilen bir profesyonelim. Doppelganger'lar seni içeri aldığın anda öldürüyor. Bu arada bu daha iyi çünkü öbürü tamamen zaman kaybıydı bu arada. İçeriye yirmi kişi alıyorum mesela. Bir tanesi Doppelganger'sa o yirminci kişiyi aldığında seni öldürüyor. Çok garip. Hani kimin Doppelganger olduğunu da bilmiyorsun. Bekle. Komşularda bir şeyler yanlış. Bu ne demek? Chester geri döndü. Ve o kötü. Tekrar izlemeyeceğim bu beta. Bir dakika, farklı bir şey vardır belki. Geçmeyeceğim hemen. Ama aynı şeyi gördüm, az skip'e basarım. Ya shut the f- Evet. Ee, bu ortam ne? Evet, olayı biliyorsun. Evet, biliyorum. Şimdi küçük bir sıkıntı var. Bu kim oğlum, bu başlar başlamaz ya. Onlara güvenme. I T N, I N W, I W O, T I N. V. Bu ne demek ya? Ben ne okuyorum şu an? Bir dakika. Site. Bu ne? Siz de görmeniz lazım bunu, bir dakika. Bir gizem mi çözdürüyor bana şu an bu? Hiçbir halt anlamıyorum eğer öyleyse. Bir dakika. Ee, I ve T eş, eşittir N mi? O bunu mu demek istiyor? Yani ben anlamadım. Bunu ancak sen çözebilirsin. Allah'tan C'ye basınca furry falan çıkmadı şurada ya. Çok kötü olur. <laughs> Bunu deşifre et. Beta. Yerini bilecek yapay zeka. Yoksa bizim tepemize çıkmaya çalışır. Dünyayı ele geçirme falan filan. Yerini bilecek, beta olduğunu bilecek. Bu bir şifreli mesaj gibi gözüküyor. Belki bir tür çözme anahtarı kullanarak mesaj açabiliriz. Ancak şu an mesaj...
Anahtarı görmek istiyorsun. Anahtar a- anahtar şu. Resim atabiliyoruz mu biz bunu? Ben bunu nasıl yazıya dökebilirim? Eee bize hangisi lazım bunlardan? Ben niye oyunu açar açmaz böyle bir şeyin içine düştüm şu an ya? Hı, buldum. Benzerlik, yaklaşıklık ve denklik demekmiş. Biraz uzun sürecek, bekle. Bunu deşifre et. Beta anahtar da ahan da burada. Çöz bak, çözsene. Çöz. Neye? Dursana, sen ne yapıyorsun? Bu ne? Delirdi ama. <laughs> Şifreli mesaj çözmek için verdiğin anahtarı kullanabilirim. Mesaj sembolleri artı. Tamam, çöz bakayım ne diyorsun? Bu, bu çözmüş halim mi? Daha, bu, bu şunun, bunun şu an bir anlam ifade etmesi falan mı gerekiyor? Ha, en azından bir sayı çıkardı aradan. bin dokuz yüz kırk beş. Şu an çözüyor musun sen? Çözdüğüne inanıyor musun? Evet, sonuç ne, ne çıkıyor sonuç? Evet. Sonunda! Sonunda! Trojan Horse Project. Abi galiba bu Doppelganger'ları devlet yapmış yani oyunda. Doktor Afton'mış bir de o şeyin. Doktor William Afton isminden zaten hayırlı bir iş çıkmazdı. Bütün şey bu herifin başının altından çıkıyor. Ve bu neden bu oyun başlar başlamaz başıma geldi benim? yirmi dakika oldu daha oyun başlamadan. Tamam, yeni bir komşu gelsin.
Merhabalar insan.
Ben bunu direkt içeri almazdım açıkçası. Ama modun amacı bu. Bunlar normal insan değil. Tamam, tipi doğru. İsmi Zat Omog. Ben bu astral yuvarlakta kalıyorum. Astral yuvarlak ne ya? Ritüel yapmaya gittim. Gayet açıklayıcıydı. Zat Omog. Okey, bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğmuş. Bir tarihin nesi önemliydi lan? Ha, geçmiş tarih olamıyordu, doğru. Tam bu var. İkinci kata bakalım. Tek kalıyor. Ben bunu içeri alıyorum ya. Bunda bir sıkıntı görmedim ben. Öldürdün beni. Öldürmedi. Demek ki başarılıyım bu konuda. İçeriye kötü...
Merhabalar insan.
Bu ne saçma salak bir mod. İçeriye kötü birini aldığım an hani içeriye değil de benim odama gelip arkadan enseme öpücük falan konduruyormuş. Öyle duydum. Izanami galiba bu tarih bundan önce olamıyordu. Bu son kullanma tarihi kimliğin. Izanami Yomi. Tamam, isim doğru. Ve varsın. Üçüncü kat dördüncü yer. Bir kocası var. Çok ilginç bir kocası. Deccal falan herhalde bu. İsmi de Doktor Krom Kruak. Uzun saç, büyük burun, solgun yüz. Tamam, her şey uyuyor. Ama senin bir kocanı arayacağım ben. Alo Doktor Deccal Bey. Karınız geldi. Evet, karınız evde değil. Okey. Listede de var zaten. Ben bunu içeri alıyorum. <laughs> Sen nasıl yine gelebiliyorsun ya? <laughs> Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Tarih de doğru. Aynı kimlik de gelmiş bir de. Ve aynı şeyi söylüyor. Şimdi ben bunu bir arayacağım. Bu ucube bir yaratık olduğu için dışarıya ışınlanmış falan olabilir çünkü. Alo, tam Zot konuştuğuna göre bu değil herhalde. Üzgünüm Zot Bey. Sizi maalesef ki içeri alamayacağım. Görüşürüz. Ne oldu lan? Bu <laughs> yarısı içeride kaldı. Cleaning protocol completed. Okey. Ben acaba yanlış kişiyi ihbar ettiğimde de direkt kaybediyor muyum? Gerçi onda kaybetmiyorduk. Sadece puan gidiyordu. Evet, sen kimsin? Bir de şey diye geliyorlar ya. Saygılar insan. Tek insan ben miyim burada? Tamam, sen listede yoksun. Ee, geliş sebebin buradaki Astral Circle'da yaşıyorum falan filan. Dışarıya insan avlamaya çıktım. Aferin sana. Ben ne iş yapıyorum şu an tam olarak ya? Listede yok, bu kaçta oturuyor? bir iki. Karısı kızı var mı? Neyi kardeşim bu neyi? Alo. Exil konuşuyor, tamam. Kardeşim iz evde değil, tamam. Tamam, içeriye yolluyorum seni o zaman. Bakayım, evet. Görüşürüz, bay bay.
Sıkıntı neydi tam olarak? E kardeşi evde. Gelen kişi evde değil. Nasıl yani ya? Acaba neyi kaçırdım ben orada? Ya yine sen ya. Yeter artık, bıktım senden adam ya. Zat Omok listede var. F iki iki. Zaten bu tek geçiyor. Bunu direkt içeri almaktan başka çarem yok. <laughs> Oğlum bu ne, ne geldi böyle? Tavuates, Tarani. İsimler de fena be. üç üçte oturuyor. Burada yaşıyorum falan filan. Benim aramamın bir anlamı yok ki o zaman ya. Öylesine arıyorum. Acaba şu formu doldurmam şart mı? Belki formu doldurunca sapıtıyorlardır. Ahpuç konuşuyor, evet. Kardeşim evde değil. Tamam, T O T S evde değil dedi. Doldur. I D'si var. Her şeyi tutuyor. I D number'ı mı farklıydı acaba lan? Ona hiç dikkat etmemiştim bak. Bunun her şeyi tutuyor. Tamam, sorguluyorum. Ee, ee, acil bir durum yüzünden gitmek zorunda kaldım. Öyle mi? Alayım mı seni içeri şimdi? Alacağım mecbur, ne yapayım? Bu da beni yerse ben bir daha kimseyi içeri almam, herkesi öldürürüm. Hiç de acımam. Bir saniye bile düşünmem. Izanami Yomi. Ta- kimlik tarihi doğru. Listede var. Yine de bir kocanı arayayım senin, Deccal kocanı. Doug da konuşuyor, evet. Karım evde değil. Zaten listede de var. Eğer bu benim kafamı bir yesin, ekrana yumruk atarım, hiç acımam. Oğlum neden lan, neden? Neden? Günün listesinde var. Görünüşü aynı. Kimliğinin tarihi tutuyor. Adamın karısı evde değil. Bu karı beni niye öldürüyor? Benim kaçırdığım bir şey var. Benim kaçırdığım bir şey var ama ne? Allah'ım gelene baksana, ben bunu nasıl içeri alayım ya? İs- Soyada bak ya. İspanyol hayalet mi olur? Listede var mı lan? Bak listede bile yoksun. Hiçbir şeyin yok senin. Ben seni almayacağım bu arada. üç üçte oturuyormuş. Hop, bakalım. Ahpuç evde değil. Eee tamam, Ahpuç evde değil. Tarihi doğru. Ya bu da beni öldürürse ben anlamadım neyi yanlış yaptığımı. O zaman şöyle bir şey yapıyorum. Greetings human. Bundan sonra, bundan sonra şu listede olmayanın ben direkt yakacağım ya. Ateşe vereceğim onu. yedi tane boynuzu var diyor. üç, altı, yedi tamam. Güzel. <laughs> Sayı yeterli. Küpe takıyor. üç, üç şey ve keskin dişler. Keskin dişleri göremiyorum. Geç bakayım içeri, öldüreceğim mi beni? Kahpe. Giriş izni var. Her şeyi tutuyor. Öldürmedi. Ee, bakalım var mısın? Ee, varsın Barbaros ama kimliğini vermedi sen bana. Neden? Hayırdır? I D'sini verdi, tamamdır. bin dokuz yüz yetmiş iki tarih tutuyor. İsim tutuyor. on beş tane boynuzu var. Ben bunları saymam. Senin ben abini arayacağım, bekle. Bekle, rahatta kal sen. Excel konuşuyor. Bu da bir Deccal ismi. Barbaratos evde değil. Barbatos evde değil pardon. Tamam, giriş iznin var. Her şeyin tutuyor. Eğer ki beni öldürürsen çok kötü şeyler çıkacak ağzımdan. Yeter artık. Artık listedeki herkesi, gelen herkesi öldüreceğim buradaki.
Bu ne oğlum, animatronik geldi ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kimliği bile yok. Orcus Dispater. Orcus Dispater. Ben seni içeri almam. Açıkçası. Listede de yoksun. Ben listede olmayan adamın kafasını keserim bu saatten sonra. Hiç umurumda değil. Bana ne, isterse sıfır puan alayım. Listede yoksan gelmeyeceksin abicim. <laughs> Evet. Nasıl bir yaratıksın sen? Kafanda niye halo var senin? Listede varsın. Kuachil Utaus. Tamamdır. Tarih tutuyor. İkinci kat dördüncü yer. Uçuyor. Göremiyorum uçup uçmadığını. Kafasında halo var, doğru. Telepatik olarak konuşur. Evet, ağzı olmadığına göre muhtemelen öyle. Bir de o vampire benzeyen kardeşini arayalım. Evet, yok. Kardeşin evde mi? Evde değil. Listede de var. Eğer ki beni öldürürsen senin anneni öldürürüm. Hiç şaka yapmıyorum. Üst kata çıkarım ve yaparım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Gönderelim bu terbiyesizi. Haydi haydi hızlı. Shut the hell up. Bir kere daha gelirse o animatronik kılıklı herif ya ben vururum. Abi. <laughs> Lütfen bir daha gelme. O ne lan? Ben kimi arıyorum şu an? Acaba ne anlama geliyor? Tam şurada duruyor çünkü. Tıklayamam da oraya. Bak şunu düzgün öldürün. Bir daha gelirse harbi istifa edeceğim he. Ben böyle bu şartlarda çalışamam. <laughs> Ne oluyor lan? Durun lan durun. Lan konuşmayın, bir durun, anlayamıyorum. Sus. Cevap bu dostum. That's incorrect mi? İnternetten baktım. Nasıl that's incorrect? S*** buradan. Evet dostum. Az önce evsiz. Oğlum bu kim lan? Barbaros sen az önce gelmedin mi ya? Ben kafam karıştı benim iyice. Oğlum ne oluyor şu an? <laughs> Ne oluyor lan? Bu kim oğlum? O adam oğlum, herif niye içeri gitti? Barbaros içeri yürüdü. Oğlum oyunu bug'a mı soktum ben gene ya? Oğlum niye buradasın hala sen? E, kızı öldürmen için çağırdım. <laughs> Sen kimsin ya? Ne yapacağım oğlum ben bunu? Galiba gerçekten kabustayım ben. O kadar garip, sürreal bir oyun ki. D D D çalışanını öldürdü oğlum herif. Dalga mı geçiyorsun sen? Bir tane daha çağırırım ben de. Sonsuz adam var oğlum. Basamıyorum. Düğmeye bastırtmıyor. Geç içeri bari. İçeri de girmiyor. Lan ne istiyor benden, ne istiyor? Geç içeri.
Allah'ım oyun bug'a girdi ya. Tövbe tövbe. Bu palyaço bayağı güçlü bir herif herhalde. D D D çalışanını aldı, kafasını kopardı, bir de beni trollüyor, böyle gösteriyor. Listede var bu eleman. Okey, üçe dört. Aa geldi. Deccal geldi. Deccal. Baktığım Deccal bu. Here's my I D. bin dokuz yüz yetmiş beş. Tarih tutarlı. Bakalım eşinizi arayalım. Gerçekten öyle mi? Alo İzanama Yama Yama Hanım. Hanım. İzanama konuşuyor. Kocanız evde mi? Kocanız evde değil. Açıyorum kapıyı. Gelin arıyorum hemen. Bye bye. Aha geldi fil. Allah'ım yarabbim. Bu fil vardı listede. Chaunar Faun. Ama nedense bana kimliğini bahşetme gereğinde bulunmadı. Here's my I D. bin dokuz yüz yetmiş bir. Tamam. ikiye bir. Karını bir arıyorum senin hemen. Alo New York'ta. An, isme bak ya. Bu nasıl isimler oğlum ya? Çognar evde değil, tamam. Çognar bu. Hadi git ya. Hadi öldüreceksen de öldür beni. Uğraşamam yeter artık. Ne oluyor oğlum? Salve Mortalis diye girdi içeriye. Salve. Bu ne oğlum? Vir serpentem sole oblutit et salutem deprecatus est mulier arundinem sole obtulit et gadium petivit compassione motus tristitia quae terram domabat deus ex ibis duabus personis mutus est. Okey ama anlamadım. Buradan bulurum ben seni şimdi, bekle. Bu mu? Yok bu değil. Bu karı kim ya? Aa. Oğlum böyle bir karı yok bu listede. Nerede oturuyorsun sen ya? Aa listede de var. İsme bak oğlum, bu ne? Uxpiara Lopselvit V I P mi? Ha bu direkt buranın... Ha öyleli. Direkt buranın C E O'su bu. Herhangi bir odaya girebilir bu. Benim odam hariç lütfen. Hmm. Maalesef dostum listede yoksun. Görüşürüz. Ya seni az önce almadım mı ben içeri? Allah'ın belası adam. Yürü git ya. Sen de işini düzgün yap lan. Aynı adamı gönderip gönderip duruyorsun. Allah Allah. Çık lan dışarı. Bak. Bak dostum. Bak dostum sen beni anlamıyorsun galiba. Şunu başımdan alır mısın şu herif? Cleaning protocol completed. İnşallah completed olmuştur. Bir daha gelirse o herif. Hasbinallah. Nasıl gelip duruyor oğlum bu herif, yeter ya. Bari başkasının kılığında gel. Seni aldım içeriye. Bak Doug da konuşuyor işte. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? İnsan ve ben şu anda apartmandayız. Aba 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 bak sen şu işe. Lütfen şu adama başımdan alır mısın dostum? Lütfen rica ediyorum. Sonunda ya. Bu yine geldi. Bu da gene geldi. Ben bıktım artık yani aynı kişileri görmek. Ne oluyor lan gene? Aa geldi yine ya. İstemiyorum oyun oyun oynamak. No desem de öldürecek. Yes dese yes diyeyim bari. Hadi oynayalım. Tamam masayı temizle. Nasıl yap? Ben hayatım hatasını yaptım galiba. Tamam kuralları bir kere açıklayacağım. Kartları biten kişi kazanıyor. Her turda bir kart kullanabiliyoruz. Koyulan kartın daha üstünü koyabilirsin sadece. sekiz koymuş. sekizin üstü dokuzdur. Aa! Öyle mi? iki he? Aa! altı, altının üstüne koyman gerekmiyor mu? Joker. Bir Joker daha gel. Ben mi yendim o mu yendi? Bu hangimiz? Oğlum bu taraf hangimizin?
Kızarsın öyle geri zekası. üç üç yedi dokuz As dört. Joker'i koyacağım ve al. Bu mu yeniyor beni şu an? Game over mı? No! No! Abi liste gittikçe büyüdü. Liste, liste yedi kişi var. yedi kişi var liste. Sus, sus kişi. Sus, listede gördüm. Another is not at home.